Merhaba güzel insanlar, rehber Emin ben. Bu videomda sizlere Arnavutluk ve Karadağ'ı tanıtmak istiyorum. Arnavutluk Latince ismi Albanya olarak geçmekte. Latince'de anlamı yüksek dağ zirvesi anlamına gelmekte. Zaten ülkenin geneline baktığımız zaman da tamamen dağlık bir ülke olduğunu görmekteyiz. Gezilerimiz esnasında bizim ilk ziyaret ettiğimiz nokta ise başkent Tiran'ı ziyaret ediyoruz. Başkent Tiran'da İskender Bey Meydanı dediğimiz ve Arnavutların en eski kahramanlarından bir tanesi olan İskender Bey'in heykelinin bulunmuş olduğu meydan ve çevresinde ziyaretlerimizi gerçekleştiriyoruz. Burada Osmanlı döneminden kalmış olan Ethem Bey Camisi'ni, aynı zamanda Saat Kulesi'ni, yanında bulunan Opera Binası, Arnavutluk Tarihi Müzesi gibi çeşitli yerleri ziyaretlerimiz içerisinde bulunuyor. Çevrede yine farklı dönemlere ait olan eserler de var. Arnavutluk 2. Dünya Savaşı sonrasında Enver Hoca'nın kontrolünde ülke yönetildiği için o dönemde yapılmış olan, günümüze kadar kalan bir nevi sığınak gibi ifade ettiğimiz bunker dediğimiz yapılar bulunmakta. Bu yapılar şehrin dört bir tarafında olduğu gibi Arnavutluğun bütün şehirlerine de yapılmış. Bunlardan bir tanesini gezimizin içerisinde hep birlikte ziyaret ediyoruz. Daha sonra ise tiyatro binasının bulunmuş olduğu yer ve Başbakanlık binası gibi binaların bulunmuş olduğu meydanları ziyaret ederek Tiran gezimizi tamamlıyoruz. Tiran'dan sonraki ziyaret ettiğimiz ikinci şehir ise İşkodra şehri. İşkodra şehri tabii ki Türk tarihi açısından, Osmanlı tarihi açısından da önemli bir şehirdi. Çünkü Osmanlı'nın 1913 yılında zorunlu olarak terk etmek durumunda kalmış olduğu önemli bir şehirdi. İşkodra genelde turist gruplarının konaklama yapmış olduğu, duraklama yapmış olduğu önemli bir nokta. İşkodra Kalesi ise yüksek bir tepenin zirvesinde bulunuyor ki gerçekten bütün ovaya hakim olmuş olan gösterişli bir yapıdır. Kale dışarıdan fotoğraflanıyor ve şehir merkezine inildiği zaman ise eski Osmanlı Caddesi dediğimiz caddenin şu anda trafiğe kapatılmış durumda. Bu cadde üzerinde ise çeşitli tarihi binalar var. Bazı tarihi konaklar. Yine bu binaların bazıları ise şu anda kafelere, barlara, gece eğlence mekanlarına dönüştürülmüş vaziyette. Bu noktalar ziyaretçiler tarafından sıkça gezilen yerler arasında olduğunu söyleyebiliriz. Tabii Arnavutluk farklı şehirler de mevcut ama gezilerde zaman da çok önemli olduğu için İşkodra'dan sonra yine Arnavutluğun komşusu olan Avrupa'nın en genç ülkesi olan Karadağ'a gidiyoruz. Karadağ'da ilk durak noktamız Bar şehri oluyor. Bar, Osmanlılar döneminde ise yine uzun yıllar Osmanlı kontrolünde kalmış olan bir yer. İzvari şehri olarak bilinmekte. Adriyatik Denizi'ne sıfır noktada bulunan Bar şehrinde Osmanlı Kalesi'ni uzaktan görülebiliyor veyahut da yakınına giderek eski Osmanlı camilerinin bulunmuş olduğu alanlar görülebiliyor. Buradaki ziyaretler sonrasında ise istikametimiz Budva şehrine doğru oluyor ki Budva Karadağ'ın gerçekten en turistik noktalarından bir tanesi. Çok sayıda otelin ve turistik tesislerin bulunmuş olduğu bir yerdir. Buraya çok yakın mesafede Sveti Stefan Adası dediğimiz veya Stefan Adası olarak da ifade ettiğimiz Adriyatik Denizi'ndeki bu güzel adayı fotoğraflıyoruz. Budva şehri kalesi ise Venedikler tarafından yapılmış olan bir kaledir. Bu kalenin çevresinde de yine çeşitli eserler var. Kale içerisi turistik hediyelik eşyaların satılmış olduğu küçük dükkanlardan oluşuyor. İçerisinde bulunan Ortodoks ve Katolik kiliseleri bulunuyor. Bunlar geziler esnasında ziyaret edilen noktalar. Diğer bir büyük şehri ise Kotor şehridir. Kotor, Adriyatik Denizi'nden kruvaziyer turizmi yapan gemilerin sıkça uğramış olduğu önemli bir noktadır. Kotor şehri kalesiyle ünlüdür. Kalesini Saint Jean Şövalyeleri tarafından yapıldığı söylenilmekte. Kalenin iç kısmında ise dar sokaklardan oluşuyor. Bu dar sokaklar ise çeşitli yine dükkanların, hediyelikçilerin, kafelerin ve barların bulunmuş olduğu alanlardır. Bir tarafta Adriyatik Denizi, diğer tarafta ise Lovçen Dağları'nın arasında kalmış olan Kotor şehri aynı zamanda Kotor Körfezi bir fiyort özelliği de taşımaktadır. Bizim gezilerimiz esnasında Kotor Körfezi'ni feribotla geçerek yine Karadağ'ın Herceg Novi şehrine ulaşıyoruz. Herceg Novi'de Herceg Novi Kalesi gezilerimiz esnasında yol güzergahımız üzerinde bulunduğu için bunları yine gezen insanlara gösteriyoruz. Karadağ ziyaretimizi tamamladıktan sonra Hırvatistan'a geçişimiz olacak. Bir sonraki videomda ise sizlere Hırvatistan'ı tanıtmaya çalışacağım.